En önemli seçimlerini geride bıraktık. Ve bu seçimler belki de çok üzerine tartışılacak konuları içinde barındırıyor. Hem seçimin kendi kaderi ve sonuçları açısından hem de bizim açımızdan yoğun bir tartışma sürecinin içerisine girdiğimizi hep beraber görüyoruz. Ama bir şeyin altını ifade etmek isterim ki bu seçim sonuçları itibariyle Türkiye tarihinde görülmemiş antidemokratik, adaletsiz, hukuksuz, kuralsız bir seçimle karşı karşıya kaldık ve devletin bütün olanaklarıyla başta partimize, bileşen olan herkese ağır saldırı altında bir seçim siyasetini gerçekleştirdik. Biz bunların her türlü saldırganlığını, ceberutluğunu biliyorduk ve buna karşı da önlemlerimizi almaya çalıştık. Ama sonuçlar itibariyle ortaya koyduğumuz siyasal hedeflerimiz bakımından eksiklerimize, zaaflarımıza yüzleşmemizin ortaya çıkarttığı sonuçlar var. Biz iddia ettiğimiz saray rejimini değiştirme konusunda elimizden geleni yapmamıza rağmen bir bütün olarak muhalefetin başarısızlığı içerisinde kendi hanemize düşen başarısızlığı kabul ediyoruz. Ama aynı zamanda iddia ettiğimiz başka bir şey vardı. Bu seçimler sonrası Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılında daha demokratik bir hayatın inşa edilmesi, demokratik cumhuriyetin ortaya çıkartılması bakımından da hedefimiz vardı. Güçlü parlamentoda yer almak istemiştik. Ancak bu konuda da eksiklerimizle yine karşı karşıya kaldık ve kısmen başarılı olmamıza rağmen burada bir sonuç ortaya çıkmış oldu. Ama bütün bunlara rağmen şunu ifade etmek isteriz. Bunların altında kalacak, bunların etkisinde kalacak bir durum söz konusu değildir. Halkımıza şunu söylemek isteriz. Türkiye'de bu kadar ağır, eşitsiz ve adaletsiz seçim karşısında değişim isteyen, iddiasını ortaya koyan iki kişiden birisinin itiraz ettiği bir seçim sonucu gerçekleşti. Yani halkımızın %50'si sandıklara gitmeyen insanlarımızla beraber daha fazlası bu rejimi değiştirmek için kararlı bir şekilde mücadele sahasında bulundu ve devam ediyor. Bir başka konu şu anda özellikle bir haftalık sonuç itibariyle değerlendirildiğinde açığa çıktı ki bütün iddialarımız, yani bu ülkedeki mevcut rejimin yarattığı, saray rejiminin, tek adam rejimin yarattığı konu her şeyle açık açık ortaya dökülmeye başladı ve şu anda bakanlar açıklandı. Arkasından bir hafta sonra Türkiye'deki mevcut ekonominin iflas ettiği açığa çıktı ve bugün itibariyle Türkiye tarihinin görülmemiş altında, kurda en rekor yüksekliğini ortaya çıkarttı. Bunların faturasını halkaya tahvil etmeye çalışan saray rejimine buradan sesleniyoruz. Bunu asla kabul etmeyeceğiz. Kendinizi kurtarmak için, sarayınızı kurtarmak için yürüttüğünüz talan politikası iflas etmiş durumda. Ama bunun iflasını emekçilere, yoksullara bedel olarak ödettirmeyi kabul etmeyeceğiz. Ve bundan sonra Türkiye'nin özgürlüğü, barışı, adaleti, aynı zamanda eşitliği için mücadeleye daha güçlü bir şekilde burada yürüteceğimiz tartışmalarla ortaya koyacağımız politikada sizlerin karşısında daha güçlü olarak muhalefetin aynı zamanda özgürlüğün, barışın sözcülüğünü sürdüreceğiz.
Sevgili arkadaşlar, sevgili Mahfuz Güleryüz arkadaşımızın söylediği gibi seçim sonrası biz diğer partilerden farklı olarak hiçbir şeyin açık, hiçbir şeyin gizli kalmayacağı şekilde açık, şeffaf bir şekilde bir tartışma sürecini ortaya koyacağımızı, bütün kurullarda, kurumlarımızda kolektif bir tartışma yürüteceğimizi kamuoyuna açıklamıştık. Eş başkanlarımızla beraber ilk günden itibaren yürüttüğümüz tartışmalar sonrası ortaya koyduğumuz tutumumuz açıkça Türkiye halkına ve halklarımıza seslenmiş oldu. Buradan şunu söylemek isterim. Gerçekten bu seçimler sırasında ortaya koyulan irade her şeye rağmen özellikle halklarımızın gösterdiği, partimize gösterilen ilgi, sandığa gitmekten uzaklaştırmak için her şey yapılmasına rağmen özellikle bölgede Kürdistan coğrafyasındaki halklarımızı ve Kürt halkını bir kez daha buradan onurlu direniş için selamlamak istiyorum. Ve bölgede bütün baskıya rağmen, seçim döneminde yürütülen her türlü saldırıya rağmen seçim stratejimize sarayın kaybedilmesine karşı gösterdiği tutumdan dolayı da gerçekten saygıyla önlerinde eğiliyoruz. Bir başka konuda bizim sürdüreceğimiz tartışmalar sonrası, kolektif tartışmalar sonrası kendi sürecimizi, kendi kaderimizi belirleme konusunda yürüteceğimiz çalışmaların buradan açık açık şunu söyleyeyim ki biz bütün halkımızla yüzleşmeye, eksiklerimizi görmeye, içeride, dışarıda, şu anda cezaevinde olan arkadaşlarımızla beraber bu tartışmaları kolektif olarak yürütmeye çok kararlıyız. Hiçbir şeyin kapalı kalmasını, eksiklerimizin örtülmesini istemiyoruz. Bu konuda açık bir tartışmanın yürütülmesine yanayız. Ama altını çizerek bir başka konu ifade etmek istiyorum. Bizim karşımızda, bizi yıpratmak için, bizi birbirimize düşürmek için sürdürülen tartışmaya da prim vermek istemiyoruz. Kolektif tartışma konusunda, ortak akıl konusunda, kurumsal yapımız konusunda, bizi destekleyen desteklemeyen herkesin görüşünün alınması konusunda hiçbir sorunumuz yok. Ancak bu tartışmaları bizi yıpratacak, muhalefetin özellikle sözcüsü olma iddiamızı bertaraf etmeye çalışacak, hem Kürt halkı içerisinde birbirine düşürmeye çalışan çalışmalara hem de Türkiye muhalefetinin ortak sözünü söylememizi engellemeye çalışan, terörize etmeye çalışan çalışmalara karşısında daha güçlü bir şekilde, daha iddialı bir şekilde duracağımızı buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla kongremiz öncesi en büyük kurulumuz olan Parti Meclisi'nin bu tartışmaları kolektif olarak yürütüp toplumsal olarak buluşturmasını sağlayacağını ve önümüzdeki sürece de yeniden inşası konusunda güncellenerek kendimizi güçlü bir şekilde iktidara yürütmek konusunda sürdüreceğimiz çalışmalar konusunda şimdiden toplantımızın iyiliklere, güzelliklere, özgürlüklere, barışa vesile olmasını diliyorum. Hepimize kolay gelsin diyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkürler İbrahim Hocam. Değerli basın emekçileri, başlarken esasen söylemem lazımdı. Sizler de hoş geldiniz. Emeğinize sağlık. Bugün bizimle birlikteydiniz. Toplantımızın bundan sonraki bölümü kısmı basına kapalı gerçekleşecek. Şimdiden
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl